Saç dökülmesi erkek ve bayan hastalarımızda çok görülmekte. Bunu önlemek amacıyla üç aşamalı saç mezoterapisi uyguluyorum ben. İlk hasta geldiğinde kamerayla saç derisini muayene ediyoruz. Muayenesini yaptıktan sonra kronik hastalığı olup olmadığını değerlendirmek amacıyla kan tahlilini istiyorum. Bunları yaptıktan sonra hastamızın kişiye özel tedavi planını çıkarıyoruz. Burada da üç aşama uyguluyoruz. İlk başta saçlı deriye ihtiyacı olan vitamin, mineral, amino asit ve akıllı peptitleri mikro enjeksiyonlar yöntemiyle mezoterapi uygulamak. Bu aşamayı desteklemek amacıyla saç dermapen tedavisini de ben hastanın tedavisine ekliyorum. Üçüncü aşamada da L E D ışık tedavisi dediğimiz, özellikle birinci ve ikinci aşamayı desteklemek amacıyla L E D ışık tedavisi uyguluyorum. Bu L E D ışık tedavisinde üç özellik var. Birinci özellik L E D ışıktan faydalanarak oradaki damarların genişlemesini sağlamak. İkinci güzel özelliği de saçlı deriye masaj yaparak kan dolaşımını arttırmak. Üçüncü güzel özelliği de ısı vererek saçlardaki etken maddeyi daha iyi nüfuz etmesini desteklemek.